Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pamps'ımı takaslamaya çalışacağım. Bayağı zamandır takaslamaya çalışıyorum. Umarım şimdi yani takaslayabilirim çünkü bayağı zamandır bekliyorum. Özellikle ben Boto, Tobias falan takaslamaya çalışacağım çünkü yani nedense takaslayasım var yani. Pamps'ı evet severim ama yani takaslamak istiyorum çünkü yani takaslamak istiyorum o kadar yani. Oha, kızın botosu mu var, ben mi yanlış görüyorum? Kızın botosu mu var, hemen takas isteği attım. Bakalım kabul edecek mi? Adı da Pkxd. 14 seviyede botosu var, bence gayet iyi yani. Yeni başlamış bir oyuncu olacağını düşünmüyorum botoyu bulmak çünkü zor. Pamps'ı bile ben yani zar zor aldım. Tekrar attım yani isteği artık kabul edecek mi? Yani vereceğini umuyorum. Tekrar attım isteği. Kabul eder misin artık? O kabul etti. Şimdi o zaman ben hemen Pamps'ımı koyayım. Şuradan koydum. Şimdi Boto diyeceğim. Yani Boto'yu istediğimi göstermek için. Zaten şaşırdı sanırsam, orada gözüküyor. Boto dedim. Boto. Evet, bekliyorum, koyacak mı? Merak ediyorum. Koydu. Kabul et. Yani Boto'yu seviyorum çünkü bayağıdır istediğim bir pet. Ne? Sultan papağanı koydu. E ben bunu kabul etmem ki Boto. Boto versin bana. Yani ben Boto istiyorum. Boto versin bana, Boto. Boto ver bana. Boto. Evet, Boto. E kabul eder misin artık? Sonra diyor. Sonra olmaz ki ama. Ben istemem yani. Hayır, sonra olmaz arkadaşlar. Büyük ihtimalle böyle yapanlar zaten dolandırıcı oluyor. Neden sonra istiyorsun ki? Ama gerçekten çok da istiyorum. Ben burada yazamadım yani. Şey yazacaktım normalde arkadaşlar. İşte lütfen falan diyecektim. Şimdi yazmaya çalışıyorum. Geçen klavye çıkmadı. Lütfen. Yani ben Boto'yu çok çok istiyorum arkadaşlar. Yani hatta şu an yorumlarda Boto verecek varsa Pamps verebilirim ya da Pamps verecek varsa Boto verebilirim çünkü ikisini de çok seviyorum. Yani bir tane Boto'm var, koleksiyon yapmayı da düşünüyorum. Boto dedim. Kabul etmeyeceğim. Hayır. Kabul etmeyeceğim arkadaşlar. O Boto'yu ilk olarak vermediği sürece kabul etmem. Yani güvenilir de değil yani. Görüyorsunuz. 14 seviye zaten. Yani ne diyor? Dur bir saniye arkadaşlar. Ne diyor bu? Yumruk atıyor, bir de sinirleniyor yani. Olmaz öyle şey ya. Tekrar isteği. Tekrar isteyeceğim Boto'yu şimdi. Kabul etsem ya. Arkadaşlar zaten yani kabul edeyim mi? Edesim de var bakın arkadaşlar. Tamamen yani dolandıracak gibi de hissediyorum. Versem mi? Sanırsam vereceğim ya. Ama yani arkadaşlar vereceğim sanırsam ben ama.
Yani boto istiyorum ben. Neden ilk vermiyor ki? Neden diye sorasım da yok şimdi. Sultan papağanı yani, binek bir de yani. Ben neden Pamps'ı vereyim ki sonra deyip duruyor. Yine de kabul ediyorum. Hadi bakayım, zaten günah kendi günahına. Tamam diyorum, kabul ediyorum. Umarım dolandırmaz, dolandırırsa çok üzülürüm. Al diyorum. Bakalım olacak mı? Attım isteği, hadi. Zaten 5 like varmış. İsteği attım. Pamps'ı çıkartamam hadi. Arkadaşlar oyundan mı çıktı bu? Al işte ya, dolandırıldım sanırsam. Dur. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Pamps'ım burada mı? Dur. Bu 83'tü. 82'ye düşmüş arkadaşlar. Pamps'ım gitti sanırsam. Arkadaşlar Pamps'ım gitti. Ateş tilkisi ya. Pamps nerede Pamps? Arkadaşlar görüşürüz.